Merhabalar, ben İlayda Köroğlu. Bu programda podcast mimarı olarak insan, mekan ve zaman üzerine konuşuyor olacağım. Son birkaç bölümdür değindiğimiz konularda günümüze oldukça yaklaşmıştık. on dokuzuncu yüzyıla kadar gelmiştik. Şimdi geri gidiyoruz. Antik Yunan'da şehir devletlerinden de bahsettik. Oradan biraz daha geri. Mısır piramitlerini de geçelim. <laughs> Hatta yedi bin beş yüz yıl daha geriye gidiyoruz. Evet, orası. Göbekli Tepe. Bugünden on iki bin yıl uzaktayız. Ve bu Göbekli Tepe nedir? Tarihi, keşfedilme hikayesi ve bu kadar ses getiren özellikleri neler? E, tarihsel açıdan büyük öneme sahip olan Göbekli Tepe'deki bulgular ne anlama geliyor? Bu bölümde sırayla bunları konuşalım. Göbekli Tepe, Şanlıurfa'ya bağlı olan Örencik Köyü'nde bir tepede yer alıyor. Şehir merkezine arabayla yarım saat uzaklıkta bir yer. Bu bölge aslında bin dokuz yüz altmışlarda İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi ortaklığında kurulan bir ekip tarafından incelenmiş. Ama daha çok bulunan bazı nesneler üzerine tarihleme yapılmış. Kazılar da, yani kazı da yapılmamış. E zaten ses getirmiyor o zamanlar. E bin dokuz yüz seksenlerde ise bir Amerikalı arkeolog Peter Benedict bir makalesinde Göbekli Tepe'den bahsedince yavaş yavaş dikkatler bu tarafa çevriliyor. Aradan yıllar geçiyor. Artık bir halk hikayesi midir bilinmez ama bin dokuz yüz seksen altıda arazi sahibinin amcası galiba tarlayı sürerken bir taşa denk geliyor. Taşın tarihi bir değere sahip olabileceğini düşünen adam alıp Şanlıurfa Müzesi'ne götürüyor. Ancak o dönemin müze müdürü taşın sıradan bir kireç taşı olduğunu ve değerinin olmadığını söylüyor. Bunun üzerine taş müzenin deposuna kaldırılıp yıllarca kimse tarafından önemsenmemiş. Neyse ki dikkatler bir kere çekildi bu tarafa. doksanların başında Klaus Schmidt adında Alman bir arkeolog o zamanlar Atatürk Barajı'nın suları altında kalmış olan bir antik şehrin kazılarını yaparken müzede yatan o taşa da denk gelince testler yapıyor ve on iki bin yıl öncesine ait olduğunu anlayınca bölgede gerekli izinleri alarak kolları sıvıyor. doksan beşte Göbekli Tepe'deki bu bugün tapınak olduğu söylenen yapılar, yani alan keşfediliyor. E, Göbekli Tepe'nin gün ışığına çıkmasını sağlayan ve yirmi yıl boyunca kazıyı yürüten arkeolog Klaus Schmidt ise iki bin on dörtte kalp krizi sonucu hayatını kaybetmiş. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde Dünya Mirası listesine ekleniyor. Ee, biraz geç olmuş ama neyse ki olmuş. Kültür ve Turizm Bakanlığı da iki bin on dokuz yılını Göbekli Tepe yılı olarak ilan etti. Zaten ondan sonra biraz daha bizim halkımız tarafından da duyulmaya başlandı.
Ve geçtiğimiz yirmi beş yıl içinde Göbekli Tepe'yi oluşturan yaklaşık yirmi bölümden sadece dört tanesi çıkarılmış ve tamamının çıkarılabilmesi için belki de bir yüz elli yıl daha kazı yapılabileceği düşünülüyor. Yani daha çözülecek çokça gizemi olduğunu söylüyorlar. Şimdi biz elimizdeki bulgulara ve bu bulguların ne gibi gizemler yarattığına bakalım. Ee, tabii birçok teori ve efsane var. En büyük soru işaretlerinden birisi on iki bin yıllık bu yapıların nasıl günümüze kadar gelebildiği. E, teorilerden biri Göbekli Tepe'nin insan eliyle gömülmüş olabileceği. Çünkü yapılışlarından yaklaşık bin yıl sonra tonlarca toprak ve çakmak taşına gömülmüşler. Yapının bulunduğu yerdeki toprak tabakası doğal yollarla değil insan eliyle düzeltilmiş bir görünüme sahipmiş. E, sanki insanlar <laughs> kasıtlı olarak dur biz şunu saklayalım da binlerce yıl sonra bulsunlar <laughs> demişler gibi. Kim bilir. Neyse, şaka bir yana etnografik açıdan baktığımızda bu tarz toplanma alanları şenlikler için grupsal bağlılığı güçlendirmek için önemli etkenler. E, alanda çalışan bir arkeolog şöyle anlatıyor. Özellikle küçük avcı toplayıcı gruplar temel olarak bilgi ve ürün değiş tokuşu yapmak ve gen havuzu tazelemek amacıyla bu tarz düzenli buluşmalara güvenirlermiş. E, yüksek noktada da kolayca görülebilecek bir yerde kurulması bu açıdan önemli tabii tepede. Diğer yandan e, bu yapıları yaratmak için gereken iş gücü yeni oluşan karmaşık bir sosyal yapılanmaya da işaret ediyor. E, önceden avcı toplayıcı grupların kesin olarak eşitlikçi toplumlarda yaşadığını varsayıyorduk. E, fakat buradaki yapıların inşasının bir işbirliği ve uzmanlaşma gerektirdiği düşünülüyor. Ama bilmiyorum, yani belki de hala eşitlikçi olabilir. Eşitlikçi çerçevede bir işbirliği olabilir. Bilmiyorum detaylarını. Arkeoloğun söylediğine göre bu zamana kadar Göbekli Tepe'de tipik evsel faaliyetlere dair ya da e, tarih öncesi tarım ve hayvancılığa dair hiçbir iz bulunmamış. Keşfedilen tüm bitki ve hayvan kalıntıları yabani türlere aitmiş. E, fakat birçok çakmak taşı alet ortaya çıkmış. Dolayısıyla büyük ölçekli bir taş alet yapımı faaliyeti olduğu da belirtiliyor. Yani hem evsel faaliyete dair de iz yok. Yani yerleşik hayata, tarıma dair, evcilleştirmeye dair bir iz yok anlaşılan. E, ama bir alet yapımı zaten ortada. E, bir de büyük taş kaplar içinde yapılan kimyasal analizlere göre oksalat kalıntıları bulunmuş. Buna dayanarak da büyük çaplı şölenler çerçevesinde muhtemel bir bira üretimi faaliyeti tartışılıyor. Bu büyük taşların üzerinde çeşitli farklı motifler ve tekrar eden semboller var. Bunların da farklı kombinasyonları olması sadece süsleme amacı taşımadığını gösteriyormuş. Dolayısıyla öyküsel ve anlatısal bir özelliği, yani mitolojik bir içeriği bulunuyor. Fakat tabii bu anlamlar Neolitik dönemdeki insanlar için muhtemelen son derece anlaşılabilirken bize bir o kadar yabancı. Ben şunu da ilginç buldum. Mitolojik melez hayvanlar ve canavarlar olarak tanımlayabileceğimiz canlılara, sembollere rastlanmamış. Belki de yani bu melezleme, işte iki ayrı şeyi birleştirme gibi yetiler o kadar da ortaya çıkmamıştı o dönemde. Ee, dahası bu semboller birçok başka Neolitik sit alanında aletlerin ve objelerin üzerinde de bulunmuş. Bu da ortak bir inanış sistemine, mitolojik geleneklere ve ikonografiye sahip daha geniş bir topluluğun varlığına işaret ediyor olabilir. Yani Göbekli Tepe bu geniş topluluğun ritüel merkezlerinden biri olmuş gibi görünüyor. Arkeologlar böyle yorumluyorlar. E, görüldüğü üzere keşfedilmesiyle burası böyle bir anda insanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı ilan ediliyor. Gerçi en eski inşa edilmiş yapısı desek daha doğru olur sanki. Tapınak meselesi biraz tartışmalı bir konu ve buna en son değinmek istiyorum. Sonuçta modern zamanın en önemli arkeolojik keşfi sayılıyor. Çünkü resmen tarihsel açıdan bildiğimiz birçok şeyi unutmaya zorladı bizi. Şöyle ki piramitler yapıldığı zaman insanlık bronz çağındaydı ve metalden araç gereçler yapabiliyorlardı. Böylece bir şeyler inşa etmek önceki zamanlara göre çok daha kolaydı. E ayrıca Mısırlılar tarım yapıyordu ve yerleşik hayata geçmişlerdi. Yani aç kalma, barınma gibi dertleri yoktu. Bu sayede hayatta kalmaktan başka şeylere de daha fazla kafa yorabiliyorlardı. E, bugüne kadar bildiğimiz şekilde tarih ve arkeoloji bilimlerine göre önce yerleşik hayat yaklaşık on bin yıl kadar önce ve tarım, böylece yapılar inşa ettiler ve törenler düzenlediler. Bu sırayla analiz edilebiliyordu. Ancak Göbekli Tepe'yi inşa eden insanlar tarım yapmıyordu. Her zaman kabul edilen tarım, yerleşik hayat, din sırasının aslında yanlış olduğu anlaşıldı. Çünkü bilimsel olarak on iki bin yıl önce insanlar henüz avcı toplayıcıyken buradaki mimarlık bilgisi gerektiren yerleşik yapılar inşa etmeleri bir bakıma yerleşik hayatla tarım arasındaki kopmaz nedensellik bağlantısını sarsmış oldu aslında. Genel kanı Göbekli Tepe'nin dini amaçlı yapıldığı şeklinde, yani bir taş devri tapınağı. Fakat kimi teorisyenlere göre burayı bir tapınak olarak adlandırmak yanlış. Çünkü o dönemdeki insanlarda bir tapınak algısı yok henüz. E, o yüzden burası için ancak bir toplanma yeri diyebiliriz. Ben bu bakışın önemli olduğunu düşünüyorum. E, yani bugün bizim temel ihtiyaçlar adı altında işte beslenme, barınma dediğimiz ve hani yerleşik hayata geçişin sembolü olan şeyler. Sonrasında da din ortaya çıkmış. Biz böyle algılıyoruz. Ve bunun ötesinde de şöyle ibareler de var. İşte Göbekli Tepe için dünyanın en eski tapınağı, dinin doğduğu yer falan deniliyor. Açıkçası bu yaklaşımlar da hala bizi çizgisel bakışa, yani çizgisel tarih anlayışına hapsediyor gibi duruyor. Özellikle dinin doğuşu ibaresi. Şimdi insanlık tarihinde bugün din dediğimiz olgunun ortaya çıkışı Kutsallığın insanın çevresinden çekilmesiyle gerçekleşir. Kaynak yönlendirmesi yapmak zorundayım. Karen Armstrong, Mitlerin Kısa Tarihi kitabına göz atabilirsiniz bu konuda. Kutsallığın insanın çevresinden çekilmesi dedim ama çok açık bir ifade de olmadı sanırım. Belki bir örnek verebilirim. Bir tane kitap var. Marlo Morgan'ın Bir Çift Yürek isimli kitabı. Yazar bir süre Avustralya yerlilerinin arasına karışıyor ve oradaki deneyimlerini anlatıyor. Bir yerli diyor ki İsa bize gelmemiştir. Gelebilirdi, biz yine buradaydık ama mesajı bizler için değildi. Bize gerekli de değildi çünkü bizler nasıl yaşamamız gerektiğini unutmamıştık. <laughs> Bugün bizim inanç veya kutsallık dediğimiz şey o zaman zaten gerçeğin ta kendisiydi. Bu ciddi bir algı farklılığı. Bunu sürekli göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hele de o kadar yıl geriye gitmişken. Kısaca barınma veya yerleşik hayatın dinden önce olduğu görüşü hakimdi. Ama şu anlaşıldı, önce kutsallık vardı. Bilim bunu tam böyle kabul etmiyordu. Yerleşik hayattan sonra tapınma ihtiyacı geliyor vesaire gibi bir bakış hakimdi diyebiliriz. Bu arada şunu da hatırlamakta fayda var. Şamanlar nereden geliyor? Avcı toplayıcılardır şamanlar. Hayvanların dilinden anlayan kişilere denir. Ritüeller yaparak tırnak içinde belirli yöntemlerle hem avlanmaya yardımcı olduğuna inanırlar bu ritüellerin, hem de aslında daha da önemlisi bir hayvanı öldürme duygusuyla başa çıkmayı öğrenirler. Ritüeller ve mitler bize mantıklı teknik bilgiler vermezler. Yani bir hayvanı nasıl daha kolay avlayacağımızı anlatmazlar ama bir hayvanı avlarken yaşadığımız duygusal karmaşayla başa çıkmamızı sağlarlar. Aslında başa çıkma meselesi. Aynı şey bilinmezlik ve ölüm korkusu gibi diğer bir sürü şey için de geçerli. Ritüel, mit meseleleri. Her neyse, dolayısıyla insanlığın mitsel dünya görüşüne sahip olduğu o dönemlerdeki tüm o yapıları, simgeleri bugün bizim anlayabilmemiz epey zor görünüyor. Ve uzun lafın kısası, eskiden <laughs> her şey zaten kutsal algılanırdı. Yani mesela insanlar ağaçların yanından geçerken ses yapmamaya çalışırlarmış. Ağaç rahatsız olmasın diye. Burada tabii sadece insanın değil, diğer bütün varlıkların, canlı cansız her şeyin bir işte ruhu olduğuna, o düşüncesi olduğuna inanılması etkin. Yani animizme gittik şu an ama sonuçta <laughs> bugün din dediğimiz, inanç dediğimiz her şeyin kaynağı da oralar. Hani bir şekilde kökenleri. Tabii çok büyük değişimlere uğradı bu algılar. Bunları işte zaten ben bunları vurgulamaya çalışıyorum. Şimdi mitolojiyi Yunan tanrılarından ibaret sandığımız için bugün bunları unutuyoruz. Aslında gerçekte ne işe yaradığını mitlerin ve insanın algısına nasıl etkileri olduğunu da yine aynı şekilde unutuyoruz. Ve o yüzden belki de işte modern insan olarak içimizde koca bir boşlukla <laughs> yaşamaya devam ediyoruz. Bir de şöyle bir yorum var.
Göbekli Tepe henüz ilkel çağlarda olmalarına rağmen insanların sanılandan çok daha gelişmiş bir yaşam tarzı olduğunu ortaya koydu. Böylece insanlık tarihinin ve medeniyetin sıfır noktası yeniden belirlenmiş oldu. Evet, çok önemli bir dönüm noktası ama bize çok uzak olan o çağı yadsıyor muyuz acaba? O çağ dediğimiz yani işte ilkel çağların ötesinde, yani çağının ötesinde daha gelişmiş olmaları vesaire. Şimdi bunu söylerken o çağ dediğimiz ne ki o insanlar bunun ötesindeydiler? Şimdi piramitlere bakınca da görüyoruz, çağın ötesinde gibi yorumlar yapıyoruz. Yani belki de bizim öte dediğimiz şey o dönem tam da önlerindeydi. Sonuçta bambaşka bir dünya algısı söz konusu. Bütün bunlardan ötürü de tapınak derken bugün kullandığımız anlamda bir tapınak olmadığını unutmamak gerekiyor. Bu yüzden açıkçası ben tapınak veya ibadet alanı vesaire kullanmaktan biraz çekiniyorum. İbadet de yine aynı şekilde, yani zaten hani günlük hayatın içerisinde olan şeyler. Hani ekstradan hadi gel ibadet yapalım gibi değil. Bunlar zaten gereklilik olarak yeme içme gibi olan şeyler olarak e, paleolitik, neolitik dönemlerde söylenebiliyor. E, yani mit tarihlerinde. Belki şöyle bakılabilir. Buna hani son üç bin yıllık insanlık tarihi, dinler tarihi, paradigma değişimlerinin bütün bunların farkında olarak e, kullanabiliriz bu kelimeyi, yani tapınak derken. E, o zaman biraz daha tutarlı olacaktır. Aksi halde anakronik hataya çok düşüyoruz. Yani bir kavramı döneminden kopuk olarak bugünün şartları üzerinden yorumlayabiliyoruz. Evet, Göbekli Tepe <laughs> bizi nerelere götürdü, nerelerden geçirdi, mitlere, kutsallık algısına, hatta animizme kadar gittim. Benim de bunları konuşasım varmış herhalde ama elimden geldiğince de bütüncül bakmaya çalışıyorum açıkçası. Umarım dinleyici olarak sizler için de keyifli bir yolculuk olmuştur. Öyleyse sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın, takipte ve hoşça kalın.